Evet, bekliyorduk ne yapacaksa yapsın, ne yapacaksa yapsın ama herkes yukarı yönlü bir bekleyiş içerisindeydi. Biz ne dedik? Dikkat edin, otuz yedi bin otuz sekiz bin benim beklentim var. Bunu bir aydır dile getiriyorum. Nasıl size tepeden kar satışları yaptırdıysak altmış iki binlerden, kırk binlerden, kırk beş binlerden toplattırıp elli iki binde de nakide dönün dedik. Dünkü videomuzda da evet biz dipleri topluyoruz ama benim otuz yedi bin, otuz sekiz bin beklentim hala devam ediyor. Alıyoruz mu hocam? Burası dip mi? Benim ne dibi ne de tepeyi bulma gibi bir hedefim yok arkadaşlar. Uygun gördüğüm noktalardan alım yapıyoruz. Ee, şöyle söyleyelim. Hatta şöyle videomuzu açalım. Bakın en sonki videomda yani e, diğer videolarıma da bakarsınız. E, bu videoma da bakabilirsiniz. Şöyle ne demişiz biz? Hemen şöyle şuradan bir açalım. Geldik burada sattık. Şimdi yine buralarda topladık. Evet, tehlike var mı? Var. kırk yedi bin beş yüz tehlikemiz var mı? Var. kırk binin altında sarktığında belki kırk yedi bin beş yüzlere e, bir geri çekilme olabilir ya da kırk, e, otuz dokuz kırk yedi bin demişim. otuz yedi bin beş yüzlere bir geri çekilme olabilir. Ya da otuz sekiz otuz dokuzlardan döner diye düşünüyoruz. Ama yok. E, ne demişiz? İlk başta da kırk yedi bin diyorum ama orada dilimin sürçtüğünü daha sonra fark ediyorum. otuz yedi bin ve otuz sekiz binlere bir geri çekilme bekliyorum arkadaşlar. O yüzden uçacağız, kaçacağız demeye hiç gerek yok. Şimdi gelelim piyasalarda son durum ne arkadaşlar? Dedik ki evet bakın burada bir kırılma bekliyorum dedik. Özellikle ben e, bu hafta sonuna doğru yani cuma evet e, F E D öncesi bir kırılma gelir. Ondan sonra yönünü belirler. F E D toplantısı ne zaman? yirmi beş Ocak'ta. yirmi beş Ocak'ta daha kaç günümüz var? dört. Yani önümüzdeki haftanın ilk günlerinde F E D toplantısı artık fiyatlanmış olacak. Peki buralardan dönecek miyiz? Ee, yani biz ne dedik? Bakın e, hiç çizdiklerimi silmem arkadaşlar. Zaten şöyle dedik ki otuz yedi bin otuz sekiz binlerden bir geri çekilme, yani buraya kadar bir düşme, ondan sonra yoluna devam edebilir ama alım yönünde hala bir hacim e, göremedik maalesef. Şimdi tablomuza tekrardan dönelim. E, analizimize geçeceğiz. Haberlere geçeceğiz ama ondan önce ne diyoruz? Sizler hep en tepelerde uyaran ve en diplerde de uyaran bu arkadaşınıza kanalımıza üye olarak destek olursanız seviniriz. Özellikle kaçak izleyiciler. Kaçak izleyiciler hala kaçak olmaya devam ediyor. Ama onlardan isteğimiz nedir? Kanalımızın altındaki e, üye ol, katıl butonunu tıklayarak bizleri desteklemeleri. Peki korkuyor muyuz hocam?
Şöyle bir bakalım. Full yapalım arkadaşlar. Evet, korku bayağı gerilemiş. Kaça? on dokuza. on dokuza kadar e, gerilemişiz. Hocam satıyoruz mu? Burada oba söylentileri var. Siz satın arkadaşlar. Biz toplamaya devam ediyoruz. Yani satma kısmı geçti arkadaşlar. Satma kısmı neredeydi? Bakın sizleri buralarda ve şurada uyardım. Buradaki diplerden alanlarda şurada uyardık. Yani buralarda satamadıysanız gelip dipte satmanın hiçbir mantığı yok. Evet hocam, bir oba var. Ee, büyük bir oba. Bu oba bizi on beş bin lira, yirmi bin lira kadar götürür. Ee, çok korkuyoruz. Korkuyorsanız satın arkadaşlar. Oyun planınız yoksa satın. Çünkü bir korku, korkuyorsanız ve çok fazla açgözlülük yapıyorsanız zaten kaybetmeye mahkumsunuz. Yani tepede gelip hala milyarder olma umudunu taşıyorsanız kusura bakmayın, batmaya mahkumsunuz. Buralarda satamayıp dipte satıyorsanız yine kaybetmeye mahkumsunuz. Evet, burada bir tehlike var mı? Var. Ben herkes satarken alma taraftarıyımdır. Yani ben ayı sezonuna ayı e, terimiyle girmem. Genellikle alım sezonu olarak göreceğimi söyledik. Şurada evet e, bir oba formasyonu var arkadaşlar. Şöyle bir oba formasyonu, yani şuradaki iğneyi de alırsak. Bu bizi yani yirmi bin on beş bin lira kadar bir geri çekilme geri, e, gösteriyor. Ama oraya kadar düşen bir Bitcoin'i kusura bakmayın bizden önce kurumsallar yer bitirir, buraları toplar süpürür. Yani e, kurumsallar kusura bakmayın da yani şurada toplayan kurumsallar, burada toplayan kurumsallar boş yeri toplamadı arkadaşlar. E hocam o zaman niye düşüyoruz? E, shortçular var, longçular var arkadaşlar. Yani şuradaki en ufak bir yükselişte bile hemen long'u baslattılar. İlk önce şu long'u bir güzel patlattılar bugün. Güzel patlattılar arkadaşlar. Bu arada kaldıraçtan da uzak durun. Ee, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Telegram grubundan da yazıyorlar. Hocam özel grubunuz var mı? İşte para koy. Arkadaşlar ben kimseden para istemiyorum. Coin de istemiyorum. Özel grubumda yok. Bildiklerimi herkesle paylaşmaktan mutluyum. Ne bana bir coin teklif edin ne de para teklif edin. Ya da e, benim adıma birisi böyle bir teklif yapıyorsa bilin ki o ben değilim. Kimsenin ne parasına ne coin'e ihtiyacım var. Ne de birisine para ya da coin gönderecek kadar keriz değilim. Sizler de dikkat edin. Keriz olmayın. Kimseye ne para ne coin gönderin. Bu uyarımızı da yapalım. Tabii söylediklerimizin hepsi de arkadaşlar biliyorsunuz yatırım tavsiyesi değil. Bu gördüğümüz analizi sizlere sunuyoruz. Zaten hiç kimseye demiyoruz şuradan alın buradan alın demiyoruz. Biz sadece kendi oyun planımızı ortaya koyuyoruz. Şöyle bir haberlere de bakalım mı arkadaşlar? Haberlerde neler var? Aslında dün güzel bir haber gelecek mi geldi mi derken maalesef Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la Venezuela Başkanı Bukele görüşmesinde Bitcoin ele alınmadığını söyledi. İnandınız mı? Ben inanmadım arkadaşlar. Yani koyu bir Bitcoin E, savunucusu Türkiye'ye geliyor. Ekonomi Bakanı'yla, e, Cumhurbaşkanımızla, onun ekibiyle, oradan gelen ekipler birbirleriyle buluşuyor ama bir tane Bitcoin kelimesi geçmiyor. Onu da geçelim. Soru cevap kelimesinde bile yani Bitcoin lafı hiç geçmedi. Büyük bir olasılıkla arka planda konuşulmuştur e, bana göre. İleriki günlerde e, biliyorsunuz haber önceden arkadaşlar hemen duyurulmaz. Alttan toplanılır, tepeden satılır ya da ondan sonra haberi piyasaya sunarlar. Evet, bugünkü düşüşte e, F E D Başkanı, her şey F E D'in e, dijital raporu yayınlandı. Onu e, ileriki bir zamanda okuruz. Rusya işte Merkez Bankası, hocam Rusya Merkez Bankası e, kriptolara savaş açtı. E arkadaşlar yani Çin'de açtı, bilmem ne açtı. Bitcoin olduğu yerde duruyor. Gittiği bir yer yok arkadaşlar. Kahvemi de yudumlayayım şöyle. Gelelim bir de hadi neyse şu son Bitcoin'e iyice bir bakalım. Ondan sonra yorumlara ve altcoin'lere geçelim. Şöyle bir dört saatliği açalım. Yalnız R S I'de artık bakın günlükte e, gerçekten ilk kez çok sert bir geri çekilme yapmış. yirmi altı artık buralardan e, şurayı bir kapatayım bakın arkadaşlar. Burada da ne yaptı? yirmi üç yirmi dörtlere kadar geri çekildi. Ben buralardan almıştık zaten daha önce de. Şimdi buralardan da yine alacak mısınız hocam? Evet, alıyorum arkadaşlar. Hocam yetmiş, otuz yedi bin beş yüz beklentiniz var. otuz yedi bin beş yüz, otuz sekiz. Benim dibi bulma gibi bir e, niyetim yok arkadaşlar. Tepeyi de bulacak olsaydık biz sizleri nerede sattırırdık? Tam şurada altmış dokuzda. altmış dokuzda sattım dedik mi? Hayır. Geldik ama dedik ki bakın durum biraz ciddi. Şuralarda bir kar satış yapın altmış beş binlerde. Yaptırdık, yaptırdık. Burada da yaptırdık, yaptırdık. E buradan aldırdık arkadaşlar. Halbuki dip daha aşağıda ama şurada da kar satışı yine yaptırdık. Yani demek istediğim şu: oyun planınız olacak arkadaşlar. Evet, e, kırk beş bin altısı benim için uzun dönemde hükümlü konumu, her düşüşlerde almaya başlıyorum yavaş yavaş dediğimi söyleyeyim ama yüzde yüz bütün paramla haldır huldur girmediğimizi söyledik. Ne dedik? Son kurşunumuz kalacak. Son hala kurşunumuz var mı? Evet var arkadaşlar. Olur da yani şöyle bir e, otuz yedi bin beş yüzden de buradan da alacağım arkadaşlar eğer gelirse. Gelmese artık yani otuz bin en sonki durum oraya da gelir mi gelmez mi çok zor bir ihtimal. Yani benim de düşüncem arkadaşlar şöyle söyleyeyim, artık buralardan dönme sinyali vermesi lazım ama net bir şekilde dön sinyali vermedi. Süper trend, yani süper trend sat sinyali vermiştir. Yani hiç bakmaya gerek yok. <coughs> Şöyle bir dört saatlikte bir bakalım. dört saatte ne oldu? Geldiler burada bir fake yaptılar arkadaşlar. Ne dediler?
Bakın şuradaki düşeni de kırıyoruz. Bakın bu düşeni kırmamıza rağmen ben ne dedim arkadaşlar? Ee, gelip şöyle bir aşağı bir düşme ve şuralardan, yani benim e, dünkü videomu izleyenler bilir. Hiç çizdiklerimi de silmedim. Aynen duruyor. Buralarda bir alım emrim olacak. Buralardan alım yaptık ama şöyle güçlü bir dönüş sinyali hala yakmış değil dört saatlikte. Peki ne yapması lazım? Öncelikle bir kırk bin altı yüzün üzerine atmamız lazım. Bu birinci kural. İkinci kural neresi? kırk iki bin. Yani bu dirençleri söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Üzerimizde kırk üç, ondan sonra kırk dört. Ee, en son dünkü videomda ne demişiz? Bizim direncimiz kırk üç nokta iki yüz. E, hocam kaça kadar çıkmış? kırk üç bin dört yüz. Yani nokta atışı bilmemize gerek yok zaten arkadaşlar. Önemli olan nereden alım, nereden satım yapabileceğiniz. <clears throat> Ama benim için önemli olan iki tane direnç var arkadaşlar dedik. Benim olumluya dönmem için neresi? Bakın bunu hala silmiyorum. kırk beş bin yedi yüz, kırk beş bin sekiz yüz, yani tam nokta atışı belki bilemeyiz. Ama ikincisi ise elli bir bin, yani ben aslında şurayı aldıktan sonra evet yön yukarı diyebilirim. Diyeceklerimiz bunlar. İkili stratejimiz ne yaptı? Ne yaptı? Kusura bakmayın. Ee, sat sinyalini dün çok sert, hızlı bir şekilde, yani gece tam böyle sabaha doğru aslında e, milletin eline vermişler buradan, malı boşaltmışlar. Evet, bazıları için üzücü bir durum ya. Kusura bakmayın, ne bizler için, e, nakitte duranlar için, bizim uyarıları dikkate alanlar için güzel bir durum. E, şuradaki can sıkıcı tablodan da kurtulduk. Dün de zaten diyorduk, ne diyorduk? Şu iki range arasında gidip geliyor, ne yapacaksa yapsın artık. Bizi verem etmesin. Yaptı mı yaptı ama alım yönünde, dönüş yönünde güçlü bir sinyal vermemiş. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Güçlü bir sinyal vermesi için bakalım acaba otuz yedi bini gözüne kestirdim. Belki otuz yedi bini gözüne kestirmiş olabilir. Evet, ee, yani şu kaldıraçlar hiç anlamıyoruz arkadaşlar. Sakın ve sakın bulaşmayın. Telegram grubunda da yazıyor. Hocam kaldı. Hiç bulaşmadım arkadaşlar. Bulaşmaya da niyetim yok. Evet, bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Çünkü gazinolardaki kural gibi arkadaşlar, günün sonunda kazanan kasadır. Şu kaldıraçlarda, longçularda, shortçularda bir erittik. Bakalım artık bundan sonra yoluna devam edecek mi? Geldik yorumlara. Yorumlarda neler var? Ee, Alsat yazmış. Teşekkür hocam. Ee, ben diyorum bu hocayı dinleyip öyle alım satım yapın. Dip burası mı hocam? Onu da söyleyin. Ee, öncelikle teşekkürler. Ee, dip burası mı değil mi onu e, bilemem arkadaşlar. Benim hiç dip bulma gibi bir niyetim yok. Uygun gördüğüm noktalardan Alım yapıyorum. Bakın kırk beş binlerden de alım yaptım. kırk binlerden ama paramın yüzde yüzüyle değil. Çünkü düşeceğini biliyordum ama olur da düşmez ise hiç olmazsa o diplerden faydalanmış olabiliriz. otuz yedi bini bekleyebiliriz arkadaşlar. Hocam yine dediğiniz çıktı, otuz yedi otuz sekiz bekliyorum dediniz. Evet, videomun başında da dünkü dedik ki otuz yedi otuz sekiz bir beklentim var. Ee, bakalım hala net bir şekilde dönüş sinyali vermemiş. Cengiz Bey, Cengiz Bey ile uzun süredir e, sohbet ediyoruz. Hem araba konusunda da Cengiz Bey iyi, aynı bizim gibi. otuz dokuz bini gördü bakalım. Aslında otuz sekiz bine kadar düşmüş büyük bir olasılıkla. <coughs> E, iğneleri dikkate almamış Cengiz Bey. Yani biz bütün yorumları okuduk. Neyse artık gelelim. <coughs> e, Dent'e arkadaşlar. Dent'ten ziyade dün e, N V S Coin incelemiştim. Orada arkadaşlara demiştim ki ya arkadaşlar şöyle shitcoin'lerden biraz uzak durun. Major coin'lerden büyük projelerdeki coin'lere yatırım yapın. N V S Türkiye Telegram grubundan tepki yedik arkadaşlar. Ne dediler? Hocam shitcoin değil. Bu coin'in projesi sağlam, büyük bir proje. Major coin olarak görüyorlar. Yapmayın arkadaşlar. Yani e, major coin nedir, shitcoin nedir? Gerçi net bir kavram olmamasına rağmen yani bana tutup altı yüzüncü sıradaki bir coin major coin olarak önüme sunmayın. Projesi iyi olabilir. Ben ona bakmam. Yani on binin üzerinde coin var arkadaşlar. Bütün coinlerin tek tek projesini inceleyemem. Ben grafiklerde market cap'ine baktığımda görüyorum ki altı yüzüncü sırada. Yani major coinlerde dediğimiz nedir? Yani şöyle ilk sıralarda olan, yani ilk on beş yirmide olan, tabi bunların arasında bile shitcoin var arkadaşlar. Doge, Shiba. Yani Doge'ye de shitcoin dedik. Shiba'ya da, oradan da tepki yedik hocam. Doge shitcoin değil. Arkasında Elon Musk var. Shiba shitcoin değil hocam. Arkasında Tesla var. E ne oldu? Elinize verdiler mi? Verdiler. Ya arkadaşlar bakın. Shiba'yı en başta sekiz x dokuz x yapmadan önce sizlere sunan benim. Çok güzel de kar ettirdik mi sizlere Shiba'da? Evet. Ettirdik. Ama bu onun shitcoin olmamasını göstermez. Yani zaten shitcoin'lerin genel özelliği bu. Sert yükselirler, sert düşerler. Bir bakarsın güzel kazandırır. Bir bakarsın e, malı tepeden e, boşaltmışlar. Oradan da hemen şey yazdılar. Ya hocam bakın ortakları bunlar. Böyle bir ortakları olan proje shitcoin olur mu? Arkadaşlar bunlar bir kere ortaklar değil. Yani şöyle ne görüyoruz? KuCoin, e, Travala, e, işte Visa, Master. Arkadaşlar yapmayın ya. Bunlar ortakları değil.
Yani neler görüyoruz ki neler. Yani Algorand, e, dot falan filan. Ya arkadaşlar bunlar ortakları değil. Bunlar desteklenen kurumlar. Yani KuCoin'le ya da işte e, anlaşması var diyebiliriz. Neden? Çünkü orada yayınlanmıştır. Yani onları geçin, sadece şu Visa ya da Mastercard'ın bir tanesi ortağı olmuş olsa zaten kusura bakmayın N V S buralarda olmaz. Ben N V S'ye çöp proje demiyorum ama benim gözümde shitcoin. Açık ve net şekilde söylüyorum. Bu yükselmeyeceği ya da düşmeyeceği anlamda değil. Aslında shitcoin'ler daha güzel kar bırakıyor ama düşüşüne yakalanmayacaksınız. Uzun vadeli, yani üç yıldır, iki yıldır, bir yıllık tutulmaz diye düşünüyorum bana göre. Güzel bir kar gördünüz mü? Karı cebe alıp kaçacaksınız. Neyse gelelim Dentçiler N V S coin hakkında kimilerini belki üzmüşümdür, özür dilerim ama bu benim görüşümü değiştirmez. Herkesin bir analiz sistemi vardır, yolu vardır, yordamı vardır. Diyeceklerim onlar. Ee, neyle başlayalım? Hadi Dent'le bir başlayalım. Dentçiler burada mı? Ee, şöyle bir Dentçilerden de bir destek isteyelim kanalımıza. <coughs> Dent'te en son ne demiştik? Bakın e, şuralar bizim ekümle konumu. Evet, e, buraya kadar geldik. Şuradaki bir ara desteğimizden otuz bandı. otuz bandının altından e, bir destek bulmuş. Yukarı yönlü hareket ediyor ama e, yani şu kırılımı gerçekleşmemişti. Ben de demiştik ki Dent'te bakın şöyle bir düşen trendimiz var. Şunu bir sileyim artık. Zaten bu hedef gerçekleşti. Bakın şöyle bir zikzak çeker aşağı indirir bizi dedik. Düşen trendimizi kırmadığımız sürece ben umutlu değilim. Şurada bir sıkışma var. Umarım aşağı kırmaz. Aşağı banda indik. Ama yükseliş trendinde kıramadık. E, bu olumsuz. Evet, R S I kaça kadar inmiş? yirmi sekize kadar uyumsuzluk yok. Burada sadece bu düşüş Dent'e özel değil arkadaşlar. Bakın e, Dent'i de ben major coin olarak görmem ama projesini severim. Çünkü bildiğim bir proje. Yaptığı yani uğraştığı alan gerçekten çok önemli. Tabii gerekli anlaşmaları, gerekli işbirliklerini yaptıkları sürece bence Dent e, güzel yoluna devam eder ama e, artık Dentçiler de üzmemeleri lazım bu Dent'in balinası yönetim ekibi, e, kurumsalları. Yani yavaş yavaş artık yükselip e, yön bulmasını tavsiye ediyoruz. <coughs> E, şöyle bir bakalım R S I'ını e, şuradan, evet R S I'nde bir uyumsuzluk yok. Şöyle bir R S I'nde de şöyle bir düşüş trendi vardı. Şuradan bir düşüş trendi çizdik. Çizdiğimiz noktadan hala sapmış değiliz. Buralar evet uzun dönemde ekümüle konumu olabilir. Buraya kadar bir geri çekilme bekler miyim? Yani aslında şuraya kadar gelse yirmi yedi bandına gel, doğru bir gelse çok güzel bir alım noktası oluşturur. Ama gördüğüm kadarıyla şuradaki desteğimizden hemen çizelim arkadaşlar.
E, şuradaki desteğimizi yitirmemişiz. otuz bir altına yine atmış olabiliriz arkadaşlar. Dent'in bu genel karakteristik özelliği. Bakın şurada da düşeni kırdık. Direnci kırdık. Uçuyoruz, kaçıyoruz. Demeyin dedik, hatta nokta atışı bakın şöyle dedik, çizdik, dikkat edin burada kar satışı yapın. R S I'da da ufak bir şişme var. Aynı burada dediğimiz gibi burada da dedik, burada da eleştiri yedik. Ama ben e, düşündüklerimi hiçbir zaman esirgemedim arkadaşlar. Yani e, laf yiyeceğiz diye bildiklerimizi söylemezsek olmaz. Burada da ne demiştik? Dedik ki arkadaşlar R S I çok şişti. Hemen oradan kötü yorumlar, kötü eleştiriler geldi. Hocam sen ne anlarsın? Boş ver bu işi, boş ver. Biz aya uzaya çıkıyoruz. Al size ay, al size uzay. Dünyadan merhaba demişler Dent için. Evet, kötü bir durum ama bazıları için alım fırsatı arkadaşlar. Ee, inşallah buralardan toparlar. Ee, yani şurayı bir yitirmeyelim. Ee, otuz bir bandını, otuz bir bandını yitirirsek e, geleceği ikinci yer burası yirmi dokuz, aslında çok fazla bir aralarında da fark yok ama ben şöyle bir <coughs> yirmi yedi yirmi sekiz bandına gelebilir mi diye bir bekleyiş içerisindeyim. Ama artık buralardan dönmesi lazım. Yani Mayıs Haziran'daki olduğu konuma gelmiş. Pardon, Mayıs Haziran demişiz. Şöyle bir geri çekelim, geri çekelim. Ee, evet, yani burayı neden beklediğimi şimdi anladım. Ee, dört ben günlükte açtığımı sanıyordum arkadaşlar. Nisan Mayıs'taki dip noktası kaç? on altı band. Şu anda kaçlarda? Yani otuz banttan da bir geri çekilme olursa ben buralara kadar bir geri çekilme geleceğini düşünüyorum. yirmi yedi bandına kadar. Diyeceklerim bunlar Dent'te. Bir formasyon yok. Bitcoin sert bir şekilde aşağı attı arkadaşlar. Dent'ten de bu yönde bir hareket beklemek en mantıklısı. Yani Bitcoin ve piyasalar aşağı kusarken Dent'ten yukarı yönlü hareket beklemek ya da kendi elinizdeki diğer coinlerin farklı bir yönlü hareket etmesini beklemek biraz tuhaf olabilir. O yüzden dikkat edin. Ee, şimdi başka ne diyebiliriz? Hadi gelin bir de N V S'ye bakalım bakalım. N V S ne yapmış major coinlerimizden? Hiç bakmadım. Şimdi bakarken birden e, yükselmiş arkadaşlar. Yani diyecek kelime bulamayız o zaman. Neyse, inşallah yükselmiştir. İnşallah yükselmiştir dedik ama <coughs> e, maalesef yükseliş olmamış. Dedik ki şuradan şöyle bir e, düşüş hareketi beklediğimizi, sonra yükseliş yapacağını söyledik. E, net bir şekilde yapmamış. E, gördüğümüz tablo ne yapmaya çalışıyor? Şöyle bakalım. Evet. E, ilginç. Şuradan bir destek bulmuş. Yani ben diyecektim yani desteği burası ama şuradaki bir e, ara desteği var. Büyük bir olasılıkla buradan bulmuş mu? Şöyle bir tablomuza bakalım. Yani oraya kadar bile inmemiş. E, artık daha fazla aşağı inmemek yönünde sanki direniyor.
Ee, benim için şu iki range arası demiştik ki buralarda arkadaşlar ben al-, alacak olursam buralarda ekümüle ederim, alırım. Ee, iki katında da hemen okutur kaçarım arkadaşlar. İki kat için yani ellide eğer şu diplerden alanlar varsa ellide ilk başta okuturum. Baktık kırdık, üzerine ekleme yaparız ama şimdilik için diyecek bir şey yok. Düşen kanalı kırdık ama hiç retest hareketi yapmamış. Yani şurada bir kanal yapımız vardı. Bu kanal yapısını kırdık ama retest hareketini görmüş değiliz. Ee, yani bugünlük için retest hareketi kaçta? yirmi üç yirmi dört bandı. Oraya kadar geri çekilebilir mi? Bilemem. Eğer Bitcoin kendini aşağı atarsa şu tabloyu bir büyütelim. Ne demeye çalışıyor? Şöyle bir bakalım. Evet, yani Bitcoin otuz yedi bin lira attığında büyük bir olasılıkla bu da yirmi yedi bandına doğru bir geri çekilme, ardından eğer burada da tutunamazsa gideceği yer yirmi iki bandı. Gelir mi? Gelebilir. Belki buradan da dönebilir. Bir formasyon görüyor musunuz? Yok arkadaşım, bir formasyon. Aslında şurada çok ince bir baş, şey, omuz baş omuz yani obo bir formasyonu var. Ama yani şöyle söyleyeyim, hemen şunları bir sileyim. Yani şöyle bir düşüş beklediğimi söylemiştik. Geldi mi geldi. Neyse şunu bir e, silelim. Beyaz bir şöyle arkadaşlar, şu omuz şuradan da bir baş, buranın formasyonu bizi getireceği yer zaten aşağı yukarı yirmi yedi bandı. Ee, diyeceğimiz başka bir şey yok. R S I, R S I ne yapmış? Ee, yani R S I'de de uyumsuzluk varmış gibi geliyor arkadaşlar yani. Şunu bir sileyim. Ee, yani şöyle bir uyumsuzluk var. Bakın hala yükselen dipler yapıyor. Yani ilginç bir tablo. Yani bu sanki Bitcoin eğer toparlarsa hemen yükseleceğim demek anlamına gelir. Burada neyi gösteriyor? Zaten burada da omuz baş omuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şurada omuz baş omuz formasyonu var ama demek istediğim şu, yani R S I'de baktığımızda dipler yükseliyor. Peki grafikten baktığımızda ne oluyor? Dipler düşüyor. Yani ters bir orantı var. Bakalım bu uyumsuzluğu giderecek mi? Ama gidermesi için öncelikle Bitcoin'in toparlaması lazım. Yani bu demek istiyor ki Bitcoin amca bana bir telefon açarsa yukarıdan, aşağılardan değil, yukarıdan. Yani eğer otuz yedi binden aç-, açarsa telefonu benim düşeceğim yer yirmi yedi bandı diyor. Ama yok, ben e, Bitcoin amca bana kırk binlerden bir telefon açarsa evet ben hemen hızlıca toparlarım, zaten R S I buna müsait diyor. <coughs> Gelelim e, neye gelelim arkadaşlar? Hadi gelin bir de dot'a bakalım. Ben e, dot'u alacağımı söyledim bu noktada. Evet. Dot'taki formasyon var mı? Şöyle bir bakalım. Dot ne yapıyor? Düşen, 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 düşen bir kanal varmış gibi geldi. Düşen bir kanalı çizebilecek miyim diye şöyle bir bakayım.
Aslında düşen kanaldan ziyade ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu bir temiz bir KuCoin'den açalım. Ha. Gerçi burası da kanal. Yani ben Dot'ta şuralardan bir alım yapacağımı söyledim. Buralara doğru gelir mi? Maalesef gelmemiş. Yani şuradaki bir iğneyi tamamlar diye düşündük. Ee, hala oraya kadar net bir iniş yapmadı. Şurada bir alım emrim vardı yirmi bantlarından ama e, hala oralara kadar gelmedi. Şöyle şunu demek istemiştim. Yani şöyle ekranımızı yataya bağlayalım. Yani şurada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Yani ben şurada bir oyalanma süreci, özellikle dot otuz bandını kırdığımda sert hareketleneceğini düşünüyorum. Düşen bir kanal e, hala kırmış değil. Şurada bir fake atmış. Evet ben kırdım ettim. Yani net bir şekilde aslında kırmamış da. Günlükten baktığımızda kırmadığını açık ve net bir şekilde görebiliriz. Nereden destek bulmuş? Yani burada bir güçlü bir desteği var mı diye bakıyorum. Evet, yani şurada bir desteği var ama şuradaki ara desteğinden bir güç bulmuş. Kaç burası? yirmi iki bandı ama buradaki destek o kadar güçlü değil. Geri bir çekilme olursa evet yirmi bandına doğru bir geri çekilme. Orada ben e, Dot'a birazcık abanabilirim. Gördüğümüz tablo bu. E, farklı bir formasyon yok. Şöyle bir kanal varmış gibi geldi ama net bir şekilde bir kanal çizecek miyim ona bir bakacaktım. Evet, paralelliği kanala bir geçelim şöyle. Yani şuradaki aslında şöyle bir kanal çizsek ama yani asıl kanal şu arkadaşlar. Yani bu kanalın içerisinde altına atmış ama buradan üstüne geri çıkmış, içerisinde dolanıyor. Yani asıl mantıklı olan kanal e, bize göre şöyle tam iğneleri baz alalım. Evet, yani böyle daha mantıklı. O zaman şunu da bir silelim. Şimdi kanalın içerisindeyiz. Orta bandında aşağısına atmışız. Süper trend sat sinyali veriyor. Hiç bakmaya gerek yok. Ama sizi kırmayayım, şöyle bir e, al sinyali üretmesi için e, yani ilerleyen saatlerde büyük bir olasılıkla şuraya kadar bir geri çekilecek arkadaşlar. Kaça kadar? yirmi dört. Aslında bizim direncimiz biraz daha üste çekebilir miyiz? Hayır. Burası normal bana göre. Ee, bir formasyon yok. Düşen bir kanalın içerisindeyiz. Geri, geri çekilmeye nereye kadar? yirmi. yirmiye gelirse ben alırım dotu arkadaşlar. Dot'u hatırlıyorsunuz değil mi? E, Dot'u biz yine sizlere şuralardan toplattırdık. Buralardan toplattırdık ama şuralardan da sattırmış. İki katını da sattırdık. Şimdi dotu geldik tekrardan topluyoruz. Bakalım nereye kadar toplayacağız. Neyse, diyeceklerimiz bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, kanalımıza üye olarak bizleri desteklerseniz seviniriz. Like atmanıza gerek yok. Kendinize iyi bakın.